Mantıklı. Bu normal şimdi önce bir önümüzdekileri birkaç kişi vuralım da.
Baba bir takım geliyor.
Tamam, sol altımı da aldım abi.
Ben sağlı bunlara yakına gidiyorum. Kılçıksız yağ alır gibi. Önümüze iniyor. Abi bu evler ne kadar kötüymüş.
Geliyorum.
Gel abi.
Aynı yere yine girmiş.
Elemanlar karşımızda olması lazım. Tam karşımda duydum. Cam kırdı. Alt katta, tam karşımda alt kat.
Duydum.
Koşalım mı şuna? İki.
Koşacaksa kapıyı açıp koşacağım ona göre.
Çatıda lan.
Çatıda. Oğlum siz nerenin bunlar buranın maymunları baba.
Holy shit. Fark ediyor mu Vedat abi?
Fark etmiyor, dur. Buranın çatısı nereden çıkıyor? Aman aman aman.
Ay hoştu lan.
Baba sniper yok mu ya?
Ben de arıyorum.
Ne biçim gereksiz ev ya.
Bu ne harbiden, bu ne ya? Ne kadar kötü yere indirmişim. Tüh.
Ev kalabalıklığı resmen ya.
Allah kahretmesin.
Yemin ederim fuzuli israf ya. Bu ne lan, kuş ötüyor.
Nerede?
Bir yerde kuş öttü.
Aha.
Buranın çatısına çıkılıyor.
Adam aşağı atladı. Evet abi.
Öbür sol çatı.
Bu. Sol çatıyı gördüm. Bir de sol altımızda.
Ananı.
Ah! Oğlum ne oluyor herkes? Abi sol bir can.
Force bu hiç iyi olmadı.
Ya ben nasıl vuramam? Vurursun. Altıma gelmiş. Altımdakini vur gerisi.
Bunlar buranın maymun.
Mevzubatı gerisi teferruattır.
Bomba atmaya çalışıyorlar.
Girdim içeriye. Cam basıyor ring. Gelin lan yiyorsa. Abi sola gel. Bir
Öbürü de girmeye çalışıyor. Force yanma.
yok. Abi bir şeyler deneyeyim mi? Vallahi. Nak. Geri. O da nak. Sağdaki kal. Sağ altımda hemen benim bina. Tam altımdan rez alacak abi. Çıktı dışarıda. Ya bu kuş ne lan, susmuyor mu bu? Rez alıyor probably. Yani muhtemelen. Wipe abi.
Ulan arkadaş.
Bu muydu be?
Şu sniper'ı versene bana oradaki. Allah.
Al abi al. Ben bir boost aldım.
Pompa attım buraya.
Onu aldım. Nerede abi?
Aşağılarda.
Oh. Arkamızdan silah sesleri geldi ama.
Arabaya binelim mi?
Ha gidiyoruz mu?
Binelim mi?
Sanmayalım Merdan. Çikpetin var mı Vedat Bey?
Var.
Kuş kafesini parçalayın.
Kuş kafesi nerede ki ya?
Nerede?
Şurada bir yerde ötüyorduk.
Bulamıyoruz ki abi. Civ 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 ötüyor. Abi bize sızma olabilir haberin olsun.
Aa burada.
Abi. Nerede lan o it?
Bunun şurada bir
Vuramadım.
Tamam gidebiliriz.
Evet abi gel gidelim.
Aa gelmişler. Solumu.
Adam geldi.
Burada. Evin içine girdi.
Bitti. Canı yok.
Nak. Bir tane daha var.
Öbürü de burada geldi bende.
Solun kula.
Bende. Kör olabilirsin.
Çok iyi flash. Ben de körüm, o da kör. Busun. Busun. Özlediğimiz playler bunlar.
Öyle isme isme gelmek yok.
Abi cheekpad var mı ya?
Var, bende var. Atacağım. Ha, şu kapının önüne attım.
Alacağım şimdi, geliyor.
Ya şu arabayla biraz gezce bir iki lokma bir şey yiyeyim.
<laughs>
Diyetteyim. Karnım acıktı.
Geliyor.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Biz galiba kill rekorunu kırıyoruz. Kaç kill'in var Vedat abi?
Benim mi? Ki.
Evet. Tam 4'te bende var. 6. Aha.
Hı hı.
S attı. Buradan bir yerden sıktı çünkü. Ben mi yanlış duydum ya?
Abi anlamadım. Hı.
Aha gördüm çocuğu. Markımda markımda.
Var mı suyu?
Evet. İki. Nak abi.
Sağlığı aç alacağım.
Çektim ki. Abi bu bot olma ihtimali var mı ya bunun? Gel abi, bence gidelim.
Gel. İstiyorsan öbür arabaya geçerim. Yani sen de drive by.
Niye abi? Yok ya.
Devam et, devam et.
Sen eldirirsin. Aha. Oğlum nesiniz lan siz? Arkamız al işte.
Arka sıkıyor. Oo. Araba da gidiyor.
Bir can abi, bir tane.
Arkadan da olma da.
Yok, sıkıntı yok.
Dur bakayım sen bir.
Ben bu benim arabayı alacağım abi. Bunlara bir açı alacağım. Bence vuralım bunları. Nedir? Ana. Nerede oğlum?
Can basıyor. Şu bomba attım bir yerden sıkıyor çocuk ama anlamadım.
Gördüm. Nako. Şimdi şunlara bir döneceğim.
Dön abi.
Tank çağırayım mı lan?
Aa çağırsana lan.
E oğlum hani neredesiniz?
Sen kimini No, o nereden ne kaldı?
Şu bir. Şuradan. Sürsene şunlara.
Gel abi. Beni yönlendir. Nerede durayım?
Tam low'da dur. Markım birde. Dur. Önümde.
Bak.
Arka kim oğlum? Canım yok.
Olmasın abi, sıkıntı değil.
Rezi aldı mı?
Ben ne kaldım?
Yok, o benim nakladığım nerede o zaman?
Sünürmüş olabilir abi. Bu MMA kendi kendini kaldırabiliyorlar evet abi, ona göre.
Evet.
Sen nerede aldın nakı? Gelsene bu tarafa. Önümde.
Oradaydı.
Bu da
Ha.
bu muydu senin aldığın nak?
Benim aldığım buydu. Aynen. Şimdi öbür kevaşe nereden bize sıktı?
Aa.
Kill geldi. Bu başkası. Nasıl oldu lan bu?
Tamam. <laughs> Bir tane daha var o zaman.
Ha pardon pardon pardon. Pardon pardon pardon.
<laughs>
Tank çağırayım mı ya?
Çağır abi çağır. Aha.
Aha. Nereden sıkıyor?
Çağırsana abi ya, gidelim tankla. Güzel olur.
Bekleyeceğiz ama.
Ayak sesi mi duydum?
Olabilir. Şu arkadaki nereden sıktı da?
Bize sıkan çocuk yok oldu ya. Geliyor mu abi tank?
Geliyordur. Ha geliyor geliyor işaretli.
Tamam.
Bunun neyitleri al. Başka 47 tane kafi. Bas. <clears throat>
Allah. Evet abi 44 kişi var. 10 killimiz var herhalde. Can basacağım burada.
Çocuk yok oldu be. Gelmiyor mu abi? Nerede? Hah geliyor.
Eyvallah, teşekkürler.
Vedat şu belirli bir iki saniye burada quick yapalım mı?
Ah gel.
Tak attım hemen.
Tak. Tak.
Abi red dot vardı ama galiba. Ha.
Geldi.
Oy. Al işte nerede?
Bindim. Bin bin arabaya bin, boş ver. Lan arabaya bin, arabaya bin.
Onu öldürelim abi.
Kort arabaya bin.
Abi binerim, o önemli değil de bence onu öldürelim. Bir kit. Veya gidelim mi ya Circle'a?
Nerede tam marklayabiliyor musun?
Abi ne tam 2'de evin köşesine ya gidelim.
Circle'a gidelim ya. Hiç gerek yok.
Selamun aleyküm. Bas oğlum bas.
Bas.
Bunda korona yok mu be? Bunda drive da atamıyoruz. Aa, önümüzde. Drive atıyorlar. Bence durup vuralım abi. Helal.
Araçtayım. Kort gel arabayla ezeyim.
Geldim, killini çek. Bir yeleklik bakayım mı bundan? Holy shit. Bu loot. Sen yemek yiyorsun galiba.
Yo ben iyiyim. Ne oldu, ne yapıyoruz?
Yok hiçbir şey abi. Gidiyoruz. Bu sular çok mu derin ya? Tank geçemez mi be? Tank yüzüyor muydu lan? Vedat abi?
Bilmiyorum ki.
Abi nasıl bilmiyorum?
Tank yüzüyor mu? Oğlum hayatımda kaç kere hemen girdim.
Çabuk söyleyin beyler.
Yüzüyor.
Emin misin Zafer?
Yüzüyor. Herkes yüzüyor diyor.
Yüzüyor diyenleri yüzmezse banlıyorum bu arada. Türk tankı. Crash yedim. Allah belanı versin senin ya.
Ben de yedim.
Vallahi crash yedim.
Şaka mı?
Ne?
Ne oldu oğlum? Ben de crash yedim.
Vallahi crash yedim. <laughs> Ya Vedat abi.
Oğlum benim bilgisayar komple bir şeyler oldu.
Benim de gitti. Hemen hemen çabuk.
Ulan bilgisayar yok. Discord, Miscord yok. Altta altta hiçbir şey yok.
Abi, eşya at, reset at.
Yeniden başlayıp geliyorum.
Tamam. <laughs> Ya.
Alo. Alo.
Abi aldım bizi, götürüyorum seyfe. Gaz dışı kalmış.
Tamam.
Size bir daha güvenenin lan. Önümüz kımaya.
Teksin.
Allah'ım var. Direkt circle'a sürüyorum. Ormanlık bir circle. Ve tabi yine yemek yiyor ya.
Bitti bitti bitti. Vallahi bitti. Aha.
Hah tamam hadi go.
Garip ya. Niye öyle oldu?
Önümden adam koşuyor, ezeceğim salağı. Adamlar koşuyor. Vedat abi neredesin? Neredesin?
Başla dedim.
Caneye.
Devam et dedim.
Ah ezemedim. Abi çok kabalık.
Bekle bekle geldim.
Bizi tarıyorlar.
Ses mes duyuyorum yavaştan galiba.
Neredesin Vedoli? Sana ihtiyacım var.
Arıyorlar.
Abi arabamız var.
Kalsana.
Volda vurduk. Volda vurduk mu? Patlıyor zaten. Bir can. Helal.
Hı. Nerede kalmıştık?
Abi o patlama neydi lan, ben niye titredim olduğum yer?
Tankı patlattı hayvan herifler. Milli servet lan o.
Şer. Abi yeleğim yok. Mermim de yok.
Yeleğim yok. Ben niye...
Artık bu saatten sonra vuruşuyoruz.
8x'i bir al. Oyunu yeniden başlatıyoruz.
Sağlı sağlı ilerleyelim Vedat.
Araba gidiyor.
Hangi araba?
Önümüzde. Bak durdu.
Allah'ım lütfen durmasınlar. Yokuz biz, yokuz.
Z abi mi attı? Aynen orada durdu.
Tamam iyiyiz. Hemen can basıyorum ben.
Tam burada. Tam burada bakabilir bize.
Ha, vuralım onu. I am ready.
Bakmıyor.
Onu oraya gitmeyelim. Canımızı basalım bence. Sonra onu öldürelim.
Sen canını niye basmadın ki hala?
Ben o adam bize bakar diye.
Gel gel şu sağı temizleyelim.
Gelelim abi.
Kamil'in arabası da gitti gerçi. Oradan sonra koşmak da zor. Sollu mu gitsek?
Sollu bir yer alalım abi. Ama burada bayağı kill.
Yok.
Gel bu killleri alalım sonra hallederiz abi bir şey.
Cıldım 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 cıldım.
Osman'ım nereye gidersin? Elinin körüne Safiye. Bu arada Beril çok iyiymiş.
Get.
Bisiklet yükseliyor. Önümde. Vuramadım. Ha vurdun onu. Bisiklet nerede?
Solda bir şey mi gördüm?
Bisiklet solda indi. Onun. Bisiklet nak abi. Can basıyor. Sağa vuralım.
Sağlı açı alacağım.
Rez alacak ha senin akladı. Arına kaldı. Vay. Ha yok wipe değil.
Bir daha nak.
Neydi? Neydi atıyorum? Sağa geçti duvar. Neydi attım duvar? Turuncuda.
Wipe.
Helal bravo. Gel abi öne gidelim.
Ben bir mermi alayım da geleyim. Şey mermi demişim. Bana neyi de aşağı harcattırdı.
Abi şu sağdan sıkan vitaminin denen elemanı da vuralım.
Geliyorum. O kim?
Bana kara attı bir. Nereden attı? Ha, gördüm.
Body.
Nak abi.
Devam.
Gel koşalım abi. Sollu koşalım şuraya doğru.
<clears throat>
Son 5 kişi Vedat başka. Sağda vurabiliriz ha şu an. Ne dedin o iş?
Aa, dur şu önüme bakacağım bir.
Solda fight varken bence sağa öldürelim.
Compound'da. Body.
İyisin.
Markımda. Nasıl gözükmüyordu yoksa ölecekti de. Solumuz.
Abi burada önümde adam olması lazım.
Ya belki de o tekti ya, bilmiyorum.
Hayır hayır, sıktı sıktı. Öldükten sonra sıktı.
Bunlar nerede ya?
Çok ayrıldık Vedat abi.
Evet, solda oynamam lazım. Şu ağaca kadar oynayacağım.
Ayrılsa. Benim burada biri vardı ya.
Ölürüz biz.
Önümde sağımda. Holy shit. Görmedim gibi yapıyorum. Gördüm. Öldü.
Güzel. Şurada adam. Tam markımda sana bakıyor.
Göstermiyor.
Lan. Kaskı 3 ama bunun. Hadi oğlum.
C4 var da.
Sana mı dedi? Sağlı oynuyor. Markımda. Aa burada. O ne lan?
Abi.
Force.
Böbreğim koptu.
Sadece safe kal. Çözeceğim.
Kaldım ama kötüyüm.
Sıkıntı yok. İlk nakı geliyor onların. Hadi bakayım göster bana. Ay.
Yardımına ihtiyacım var.
Şu bir.
Busun. İşte busun.
Amin.
Yardım deyince Vedoli.
Şu.
Sen galiba yoksun artık abi hayatımda.
Yani safe ama hiçbir şey ifade etmeyebilir.
O besin alır mıyım lan?
Hı. Bana alırsın yani de. Bir dakikası var zaten. Onun da nakı var.
E-spor smoke yolu. E-spor yol smoke.
Ama onlar da koşacak. Oraya doğru bir şey yap.
Önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Şimdi bu tarafı çok sıkıntılı geçmem lazım. Neredesin ya? Ne? Eh. Cigero. Abi smoke at. Smoke at, smoke at.
Başka yok. Neyi de attım? Ne olur ne olmaz.
Rezi.
Benim kafam yok.
Nasıl yok?
Hayır, hayır bana verme sakın, oyna. Oyununu oyna.
Aha, nak nak.
Aa.
Koşuyor.
Allah belanı verecek mal, öleceksin.
Bana vurursa zaten ben direkt öldüm de.
Ah abi böbreğim yok. Can bas.
Ben öleceğim.
Nereden sıkıyor ya?
İkisinin arasından yalan atacak.
Ah. Abi. 2v1. Beni öne koşturur musun?
Öne koş.
Tamam.
Tam burada.
Şimdi gelecek o. Bekle.
<clears throat> Ben de vurdum ama saymadım.
Galiba safe'desin.
Ben safe'im. Z'deyken alabiliyorsun.
Ha, gel abi. Nasıl? Gerçekten?
Evet.
Ah. Ha biraz bu tarafa gel.
Tamam şimdi al. Şimdi al.
Heh, inşallah görmüyorum.
Ah!
Abi. Kit at abi, kit at, ölüyorum.
Gidin ama. Al. Al şunları at ya bombaları.
Böbreğimi söktü lan. Sağla açılmıyor. Ya. Ya bir smoke ya. Ent ent. Kaç kill vardı?
9.
Bende de 10 galiba.
Bana ne yazar abi? İlk AVM vuruşuyla zaten kafam
Legend.